Merhaba sevgili yükselen ikizler, Nisan ayı yorumlarınıza hoş geldiniz. Sevgili yükselen ikizler, Nisan ayı sizin için güzel aylardan biri. Neden? Çünkü Mars halihazırda yükseleninizde giriyorsunuz Nisan ayına ve 24 Nisan'a kadar da Mars yükseleninizde olacak. Mars enerji demek. Siz de enerjiyi, hareketliliği çok seversiniz. Biraz böyle yerinizde duramıyorsunuz. Kıpır kıpır baharda geliyor, havalar ısınıyor. Fakat Mars ikizlerde tabii şunu da söylemek lazım. İkizler Burcu biliyorsunuz vücudumuzda solunum yollarını anlatıyor. Nefes borusu, işte solunumla ilgili bütün alanları anlatır, ciğerlerimizi anlatır. Mars da hızı anlatıyor. Mars biraz da hani böyle hafiften de kötücül bir gezegen biliyorsunuz. Dolayısıyla hani şu Covid olayına dikkat etmenizi öneririm özellikle sizlere bu ayda. Fakat bu ay tabii yüksek güzel enerjilerle giriyorsunuz. Çünkü nerede Güneş 11. evinizde, Koç burcunda, Merkür de orada. Ayın 15'ine kadar Venüs de orada ve 12 Nisan'da orada bir de yeni ay olacak. 11. ev bizim en sevdiğimiz evlerden biridir astrolojide. Güneş de 11. evi çok sever. Neden? Çünkü hayat hedeflerimizi, gelecek ideallerimizi, kariyer getirilerimizi anlatıyor. Toplumla, insanlarla, gruplarla bir arada olduğumuz alanları gösteriyor. Dolayısıyla çok sosyal, çok girişken, çok fazla iletişimin içinde olduğunuz <clears throat> bir döneme giriyorsunuz Nisan ayı ile birlikte. Zaten sizler çok iletişimi seven, sosyalleşmeyi çok seven, gezmeleri, tozmaları, böyle seyahatleri çok seven bir yükselen burçsunuz. Tam da sizin istediğiniz gibi bir aya giriş yapıyoruz sevgili yükselen ikizler. Şimdi 11. evinizdeki Güneş ve Merkür hayat hedeflerinizi, planlarınızı yeniden gözden geçirerek belki yeni gruplar, yeni arkadaşlıklar kurmanıza da vesile olacak. Onu da söyleyebiliriz. <clears throat> Bu dönemde sevgili yükselen ikizler belki ne bileyim şöyle yeni bir dernekti, vakıftı, bir siyaset, belki de siyasi parti, böyle bir yere üye olabilirsiniz. Böyle bir şey kurabilirsiniz. Yani siz de bu işe öncülük edebilirsiniz. Bu tarz etkiler çok yüksek görünüyor haritanızda. Tabii kariyer getirilerinizi, kazançlarınızı da artırmak isteyeceğiniz bir dönem olacak bu dönem. Belki onlarla ilgili de yeni girişimleriniz olabilir. Şimdi 12 Nisan'da Koç burcunda, yani sizlerin 11. evinde olacak bir yeni ay var. Yeni ay demek yeni başlangıçlar demek. Dolayısıyla az önce bahsettiğim konularla ilgili Kesinlikle yeni bir girişimde bulunacağınızı da söyleyebiliriz. Yeni bir sosyal çevre öngörüyorum sizlere Nisan ayında sevgili yükselen ikizler. Şimdi 24 Nisan'la birlikte yükseleninizdeki Mars Yengeç Burcu'na geçecek. Yengeç Burcu neresi? Sizin ikinci eviniz, yani para eviniz. Demek ki 24 Nisan'la birlikte para kazanmakla ilgili belki de şu 12 Nisan'da aklınıza gelecek yeni fikirler veya gireceğiniz yeni ortamlar, tanışacağınız yeni insanlarla birlikte 24 Nisan sonrasında da bazı yeni işlere, faaliyetlere girişebilirsiniz. Şimdi burada sizleri yalnız <clears throat> uyarmak istediğim ufak nokta şu sevgili yükselen ikizler. Şimdi Merkür ve Güneş 20 Nisan'dan sonra 12. evinize Boğa burcuna geçiyor olacak. Venüs de 15 Nisan'da oraya geçmiş olacak. Bu ne demek? 12. ev bizim işte iç dünyamız, bilinçaltımız, derinliklerimiz, içgüdülerimizi yöneten bir alan. Belki dediğim gibi bu tarihte biraz böyle ayın başındaki enerjiniz biraz düşebilir. Biraz daha geri planda kalmak isteyebilirsiniz. Çok görünmek istemeyebilirsiniz. Hani çok hızlı giriyorsunuz Nisan ayına ama sanki ayın sonuna doğru bu enerjinizin biraz düşebileceğini görüyorum. Dolayısıyla bu geçici bir durum olacak. Sakın burada moral bozmayın sevgili yükselen ikizler. Çünkü gezegenler biliyorsunuz yerinde durmuyor. Sürekli transit halindeler. Özellikle bir ay sonraki, yani Mayıs ayının sonuna doğruki transitler sizi çok daha olumlu etkileyecek gibi duruyor. Sevgili yükselen ikizler, videolarıma gösterdiğiniz ilgi için çok teşekkür ediyorum. Her zaman çok ilgilisiniz. Bu videoyu da beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, dostlarınızla paylaşmayı ve eğer hala olmadıysanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.